Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım, sınıf arkadaşım Muhammed Yusuf'un isteğiyle video. Aslında yarın atacaktım ama bugün işte arkadaşım için.
Değişik ve çılgın yüz ifadeleri yapmaya çalışmış aslında.
Herkesin de aynı ama
Bence başarılı. Seninki de güzel ama seninki çok başarılı da.
Sizce size göre en iyi oyun hangisidir? Yorumlara yazabilirsiniz. Hadi hadi. Mesaj ne olabilir? Ya 26 ya. Arkadaşlar bu arada siz şunun doğru olmasını talep eder misiniz? Bak hani Şampiyonlar Ligi oynuyorduk ya. Şampiyonlar Ligi'ne kaldırdılar. Bence çok kötü oldu. Ben onunla ne frikik goller attım. Ne frikik goller attım. Onlar boş boşuna gitti. Lewandowski ile Harry Kane'le. Ne bağırıyorsun ya? Ne geldi yine ya? <laughs> Alacağım. Ultimate Prime Team ne ya? Arkadaşlar anlamıyorum. Bakın. Kadro bu ve 112 geniz. Arkadaşlar bu arada bu kale çok iyi. Lloris MLS'de oynuyor. Ama MLS'in en iyi kalecisi bence. Atalanta'nın kalecisinden sonra. Aa, Bayern gelmiş. Muhteşem dönemlerin. Arkadaşlar bu arada ben hepsini bitirmiştim. Bayern Münih. Gelin ilk başa yapalım ya. İlk başa özel. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bunu maçta uygularız ya. Böyle alta doğru çekiyoruz bunu. Zaten gitmek için planımız için. Bilerekten böyle bu. Arkadaşlar çok kolay oluyor ya. Bir tane Wesley'le. <laughs> Nasıl hoca? Gol değil mi? Ha, ortada oynayacağız. Arkadaşlar hani bir bardak kalem oynatmaca yaptık ya. Lan ne yaptın? Evet.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, elinin ayarı yok. İkramın elinin ayarı yok. Gitti bardaktaki gazozu döktü. Evet, hadi. Kutu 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 pense açalım. Kutu kutu pense elmamı yerse. İstiyor. Hadi güzel bir şey. Lütfen. Ya. O satılıyor lan. Satılan kutu geldi. Arkadaşlar, 7000 olduğunda bunu alacağım. Paket C. Evet. Şey bakalım. Buraya bakalım. Arkadaşlar, çok arkadaşlarımdan şey geliyor. Lig takasından aldım o şeyi. O şeyi buradan aldım. Adı neydi onun? Ryan var yani benim kadromdaki Ryan. Oo, güzel bir şey geliyor. Nasıl? Sol bek. Everton. Bu kim? Grealish. Grealish. İyidir ya. Yıldız 180 140. Ama benimki 111 olduğu için bakalım. Yemin durmuyor ama bu daha iyi. Arkadaşlar, bu arada sizin kadronuzdaki en iyi oyuncunuz kim? Benimki Hero. Bu. Evet, çok uzaklaştık galiba. Pazarı mı oynuyor? Evet, doğru. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız ya? Şey nasıl değiştiriliyor? Şey nasıl değiştiriliyor? Şey takım değiştirme. Takım değiştirme nasıl değiştiriliyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, maça girdik. Arkadaşlar, bu şimdi de hiç kimse girmiyor. Girmiyor oyuna ya.
Haydi la. FC Milan almış. Kendini şaka sanıyor. Bu arada Liverpool şu an Avrupa'daki en iyi dördüncü takım. Sıralamayı söylüyorum. Birinci Real. İkinci Barça. Üçüncü tabii ki arkadaşlar yakından tanıdığınız bence ama Manchester United. Dördüncü dedim Liverpool. 5 FC Milan. 6 Inter Milan. 7 Galatasaray bence yok. Hocam. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi ilerledi. 35. sırada playoff'lara kaldı ya. Bir puanla şeyi geçtik. Arkadaşlar bu arada Galatasaray kaçıncı sırada? Onu ben biliyorum ama onlara yazın. Di Marco, Di Marco, Di Marco. Di Marco, Pepe, Pepe. Adam bir yöntem bulmuş. Topu kaptırmıyor ya. Şöyle paslar falan yapamıyor. Ndidi, Ndidi, Ndidi. Ya adam zaten çok söyledi bize. Kaleci. Sen nesin be? Çok iyi, çok yanlışlık yaptım. Orada vurmak varken oyunu çevirin. Bak burada rolü iyi görmen lazım. Bıraktı. Ah kaleci. Hayır ya hoca. Hoca dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi. Kaka bana kayı kayı. Uğraşma benimle. Botunu yapardı. Peki peki peki. Hoca. Sen ne? Hayrınızı sakın önüne bakarsınız. Peki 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 peki. Uğraşma benimle. Benim en sevdiğim arkadaşlar Crazy Somber. Of, Wesley. Rooney çok iyi. Wesley ortasını açtı. Wesley. Aga be. Sağ bek ortasını açtı. Stani Carvajal.
Uf, o Joao Felix çok pis geliyor ya. Bir Suave olmasa valla benim defans bir halta şey yaramıyor yani. Uf, Nkunku, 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 Nkunku. Hoca devam ettir. Ya hoca nasıl offside ya? Hoca nasıl offside? Hoca offside değildi ki. Boş boşuna offside veriyorsun ya. Adam kazansın diye hoca istediği şeyi yapıyor. En sevdiğimiz Prime. Arkadaşlar aslında çok kolay kesiliyor. Mesela çok kolay top alabiliyorum. Ay çok kolay gidebiliyorum. Mesela şöyle yapalım. Çok iyi. Çok şey oldu be kale. Wesley, Wesley. Oha hoca. Hoca bizde hoca. Adam ol hoca. PC. İrfan. İrfan çok iyi gitti. İrfan sürdü. İrfan, İrfan. İrfan Can Kahveci. Aa, Kyle. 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 Kaleci be. Kalecimi işte bu yüzden bu kadar seviyorum. Oha! Hoca ne yapıyor ya? Adam o. Abi ne yapıyorsunuz ya? Oha hoca. Ya. 70 F A F L L L S. Alacağım lan. Alacağım oğlum bu maçı. Berabere kalsam bile alacağım. Atacağım oğlum bir gol daha. Ya iyi olana kimse iyilemez. Canım ne isterse onu yapacağım.
Uf, Mac, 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 Cable, Cable. Ya hoca. Hoca. Ya hoca hile ya. Bu kadar hile var. Maldini orada ayağıma girmişti. Ondan hoca. Ya yeter ya. Hakemin katkıları yüzünden kaybettim. Şu an top çeviriyor. Ya top çevirmek adamlığa yakışır mı la? Bir de topu kapıyormuşum. Üçgen pas yapıyorlar. Oh, çıldıracağım ya. Yeter oğlum be. Oha oğlum. Adam istediği gibi oynuyor. Son 90 artı 3'te adam gibi oynasa ben atardım yani. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bu kadroyu nasıl geliştirsem 113 gene çıkabilirim. Benim bir şey yok. Takip listesinde birisi var. Best ve Virgil van Dijk. Oyuncular Mac. Ay, Grealish satılıyormuş lan. 80'e satayım yine de neyse. Nerede lan o? Satılıyormuş benim. Arkadaşım bu Valverde kartını çıkarttı. 113'ten 128. Dur bir Joao Felix'e bakalım. Joao Felix güzel karttı. Joao Felix. Joao Niye olamaz? Joao Joao
Two saints in a sick coin. One suffers for the other's joy.
Felix.
Then a Bitcoin.
Arkadaşlar, Joao Felix nasıl yazılıyor? Sana şaka yaptım bebeğim. İyi olanı da kimse iyi demez. Hızlıca beş. Canım ne isterse onu yapacağım. Hello, telefonu sana özel. Kim o? Evet. İyi olanı da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Hello, telefonu sana. Kim o?
Come over here, get
Kaçık. Şimdi neden kaçın kaçık? Naz, naz, baba, bebek, Lizarazu. Sana şarkı yaptım bebeğim. Naz, naz, şarkı yaptım bebeğim. Aşkım neden kaçın kaçık? Naz, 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 dost nereyim, dost, yaptım bebeğim. İyi olanı da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu, iyi olanı da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Lan bunu satabilir miyim? Allah'ım, satılıyorsa çok olur bu arada. Satarım, iyi para eder. 60 milyonlarda parası var. Aga be, satılmıyormuş. Arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar 57 futbolcum var ya. Düşünün. İyi tamam. Yavaş. İyi olana iyi demez. İyi onu yapacağım. Alo, telefonu sana açık. Kim o? Koşacağım. Keyiflerden kaçak. Aşkım neden kaçak kaçak? Hayat. Kaçak. Yemna.
Ama şarkıyı yaptım bebeğim. Arkadaşlar ben nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Şimdi Arkadaşlar hatta ilerideki videolarımı şunu yapacağım. Şunu yapıyorum genelde. Ben normalde şunu yapıyorum. Şimdi şuraya geliyorum. Sonra yanımız bir yer var. Futbol merkezine bazen giriyorum, bazen girmiyorum. Rice'ı falan alıyorum. Gelen. Bazen buraya adamlar falan geliyor. Önemli maçlara geliyor. Buradan önemli maçı yapıyorum. Mesela burada Sporting Lisbon'u yapacağım. Şimdi Sporting Lisbon'un daha iyi kadrosu. Lig 2'ye. Arkadaşlar sizce neden? Soruyorum. Sizce Paris Saint-Germain neden birinci ligde? Ben biliyorum bunu. Paris Saint-Germain niye birinci ligde? Ve Gyökeres Arsenal'a gitti ya. Gyökeres'in gitmesi çok kötü oldu. Bu takım tam 92 gelmişken tam kaç gene düştü bilmiyorum. Ama en son 92 idi benim gördüğümde. Of. Oh! Çok iyi vurdum be. Arkadaşlar bu maçlar penaltılara da gidebiliyor. Ama şarkıyı yaptım bebeğim. Of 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 of.
İlk de atamadım, ikincide at. Adamın tipi de niye bu kadar değişik? Yüzü bükük. Böyle çektim, buradan vurdum. Kaleci ne diyor zaten. Önemli maçlarda güçsüz olan taraf yenilir ya. İyi olan Suarez kim oğlum? Sana şaka yaptım bebeğim. Arkadaşlar bunları şaka yaptım bebeğim. İyi olana da iyi demez. Lafı gelir. Senin kadar onu yapacak. Yo, yo. Suarez. Suarez. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok ben vurdum. Eğer kulübe gelirsen tüm sarışınları kaparım. Ağzına istiyorum getir. Herkesi getirdim. Tertemiz bebe. Selamlar Esentepe. Of, çok iyi topuk pası. Bunu değerlendirirsin be. Bunu değerlendirirsin. Çok iyi topuk pası verdi. Çok iyi be. Adeta olur diyor. 4-2-1. 4-2-3-1. 4-2-3-1. 4 ile 4-2-3-1 miydi lan? Ha, evet, 4-2-3-1. 4 ile 2 silin kaç eder? <laughs> Evet. Ceza sahasından gol atmayı çok seviyorum. Oh ya, kaleci. Kaleci ne yapıyor ya? Çok iyi kalecileri ama arkadaşlar bu arada Fenerbahçe niye elendi sizce? Şeyden, Şampiyonlar Ligi'nden. Bence Benfica yüzünden. Benfica eledi çünkü onları. Of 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 of. Ah be kaleci ya. Kaleci geçemiyorum. Bir kafa golü gelmez mi? Oo. Dünyanın en büyük ya bu ne? Oraya bir daha adım alamaz diyorum. Bir yere vurdu. Oraya vursa kaleci çıkartırdı. Hadi. Çok fazla.
Sana şarkı yaptım babacığım. Geçirdi ve 5-0. Inter Miami, Inter Miami, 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 Inter Miami, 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 Inter, Inter Miami, Inter Miami, Inter Miami, Miami, Miami. 5 gol. Messi'nin rekoruna geldi be. Adam çok iyi ya. Çok iyi vurdu. Inter Miami şarkısını söylüyordum. Inter Miami, Miami, Miami. Her videoda bunlardan bir tane yapacağım. Bu maçlardan. Ve bu video burada biter. Görüşürüz. Sistemler.